Korktum. Hadi git oraya, oraya git.
Yan, yan çek, sen çek.
Fotoğraf aldım. Poz verdi resmen.
Nerede buldum? Sığacıktan beslemeden geliyordum her gün olduğu gibi.
Hı hı. Sığacıkta köpekle sokak hayvanlarını.
Köpekleri, kedileri, onları besleyip dönüş yolunda arkadaşımı gördüm.
Hı.
Dedi ki anne kediyi köpek boğdu, yavruları var. Ne yapacağız? Onun köpeği de var ama alamıyor o. Köpeği şey, o şekilde değil yani.
Hı.
İyi dedim ben alayım. Anneyi de aldım hatta şeye kaldırdık, şeye gömdük bahçesine. Aldım getirdim. Tabii Mira annelik yapıyor onlara.
Nasıl oldu ilk defa? Yani nasıl fark ettiniz Mira onları böyle emzirmeye başladığını? Bir anda mı oldu, siz mi istediniz böyle yapsın?
Hmm. Yok. Benim ya köpeklerim geneli şeydir. Anaç yetişirler. Asya'da mesela daha önce dört tane yine bebeklerimiz vardı. Onları o büyüttü mesela.
Ya kedi miydi onlar da?
Onlar da kedi.
Harika.
Bunları bu büyütüyor. Bunlar bebekler şanslı ama süt annemiz var aşağıda doğum yaptı. Yavrularını kaybettik.
Aa.
Üstü o emziriyor. Mira ilgileniyor.
Her gün emziriyor mu Mira?
Tabii emziriyor.
Çok güzel.
Ağlıyor çünkü yani gidiyor aşağı bebekleri getiriyor. Şu an çok özlemiş.
Haydi.
Şımardı. Şımarcık. Şımardı. Şımardı. Bağırmadan oynayabiliriz ama biliyorum değil mi? Popüler çok yorucu.